Ben de buranın.
Hacı Kadın Mesire Alanı. Evet. Burayı görüyorduk Instagram'da falan.
Anne, dünden gördüm.
<coughs>
Anne dünden
Ay hiçbir şey de getirmedik yanımızda. Açık mı, kapalı mı bilemedik de. Yanımızda ne mangalımız var ne suyumuz bile yok. Değil mi Esila?
Evet. Orada susar mı kalacağız? Anne orada susar mı kalacağız?
Evet. Belki babaanneni de alır getiririz demiştik.
Şuraya bir bakalım getiririz.
<laughs> Şimdi kişi başı 30 TL'ymiş.
Bir malzeme.
Aşkım şimdi bilgilendirme de yapayım.
Biz oturalım.
Kişi başı 30 TL'ymiş.
Anne bulak bulak. Anne bulak.
Ve çocuklara böyle parkur falan da varmış.
Montlarınızı masanın üstüne çıkın sıcak.
Anne.
Oynama yeri, parkur, bakacağız.
Bakarız şimdi biraz sonra ben geleyim de.
Baba ya.
Akşama kadar buradayız.
Kaç numarayı kiraladık? 18 numarayı.
Baba ben şunu istiyorum.
Şu içini göstereyim.
Baba şöyle şey var. Şöyle şey var.
Bakın içi de böyle. İsterseniz içinde oturabiliyorsunuz.
Anne baba bizim baba.
İsterseniz dışında oturabilirsiniz. Hava da bugün güzel.
Bu kaçıncı anahtar? Bu kaçıncı anahtar bu?
İşte bu.
Birinci anahtar bu. Baba bu birinci anahtar. Yok.
Bize şimdi ne lazım?
Ha.
Aman aman nerelerdesiniz?
Biz.
Heh, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
<laughs>
Her şeyimizi aldık geldik.
Baba babaanne nerede?
İyi valla.
He?
Aa, babaannen geliyor ya.
Geliyor mu?
Geliyor anne. Babaannen geliyor.
Acıktım aç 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 aç.
Ay acıktım acıktım deyip durdu Elif.
Hadi. Şöyle şunu sereriz.
Tamam.
Şunu alayım.
Geliyorum. Anne çıkarsın. Montla mı yenilir?
Şuraya çıkarım şunu.
Hoş geldin anne.
Bu çekiliyor mu masa?
Anne.
Çekiliyor çekiliyor.
Çöpe. Anne sakızımı çöpe atıyor.
Tamam at.
Anne ben burada yatıracağım.
Yemek yiyeceğiz ya o yüzden. <laughs>
Hadi oturun.
Hadi otur.
Herhalde.
Şuraya mı otursam? Acaba şurada otursam bu çek.
Oturun yanında.
Anne ellerinize kollarınıza sağlık.
Otur hadi.
Heh.
Bir çekil. Çekil.
Niye?
Evet çok güzel.
Burayı çok güzel buldum.
Acele.
Hıp hızlı yaptık bir de annemle.
Vallahi ellerinize kollarınıza sağlık. Böyle oldu bugün de.
Annemin de küçük robotu var ya.
Evet. Kıyma aldınız.
Evet.
İçini hazırladınız. Güzelce pidecide de yaptırdınız.
Tere aldık, maydanoz aldık.
Şöyle yeşilliklerde.
Ha şu şey tere tere illerse koy bu yerine.
Yer misiniz yeşillik Elif?
İller iller ne?
Şunlardan arasına koyar mısın?
Tere de kocamandı değil mi anne?
Hmm.
<laughs> Acıktın mı Esila?
Al anne.
Acıktınız.
Hadi başla.
Masa da güzel.
Hı hı.
Evdeki masadan iyi. <laughs> Pasta yeniyorsa pasta yiyin.
Var var burada kafe, Belpa Kafe. Belediyenin kafesi de var. Yemeğimizi yedik, kahvemizi içmiştik.
Belki bir de fırsat olursa bir pasta ısmarlar.
Olabilir. Kesene bereket olsun. Aşkoşum yersek yeriz, yemezsek bir gezelim dedik şöyle. Akşamı ettik ama çok güzel oldu.
Değil ya. Yok.
Benim baba.
Şirin Baba değil o.
Ah.
Ne?
Neydi bu?
Ne yedi cücelerdi?
Pamuk
Prenses.
Cüceler.
Heh.
Prenses ve Yedi Cüceler.
Cüceler.
Yedi cüceler. Gelin, gelin böyle gelin.
Anne çeksene. Anne bak düğün olunca böyle çek.
Seni de mi? Tamam çekerim.
Anne bak düğün olunca düğün şeyi yapmış. Yok mutluyum.
Yavaş dikkat et.
Anne mutluyum. Anne mutlu musun?
Mutlusun.
Anne mutlu musun?
<laughs> Mutluyum.
Anne. Anne bak beni tut oradan.
Tamam.
Beni tut oradan. Beni tut.
Adam mı vardı burada?
Ha. Macera Parkı Ankara.
Biro.
Macera park.
Şey varsa şurada tuvaleti varsa şunu çekip.
Bir soralım anne.
İyi ki bulmuşuz değil mi? Sonunda.
Esra yanlış yerde zıplıyorsun annem. Şurada zıpla.
Anne ama korkutucu.
Korkma korkma. Niye korkuyorsun?
Baba.
Fix Gross'a geldik.
Baba bak koymuşlar.
Allah yardım buyurun.
170 lira bir şey.
Turkcell'e mi baktın aşkım? Bir araba daha alıver. Ben de su için aldım bu arabayı. Hafta sonu ya market kalabalık.
Keçiören Belediyesi.
Yolları açtık. Aslında biz dünkü gitmiş olduğumuz şeye gidecektik. Hacı Kadın
Dumanlı hava sahası.
piknik yerine ama arkadaşlar biz ne bilelim bugün pazar.
Dumanlı hava sahası.
O kadar kalabalıkmış ki içeriye bile giremedik yani. Yer yokmuş oturacak. Birol sordu geldi.
Ayakta duracaksınız demişler. Girin. Biz de dedik ayakta nasıl duralım? Balık yapacağız bugün.
Annem varsa hiç girme dedi adam.
Evet, öyle de demiş. Biz de ne yaptık? Körsele'ye geldik.
Bak burası kalabalık değil.
Evet.
Değil mi?
Aynen bak. İyi.
Gelmiştik.
Öbür taraftan gireceğiz.
Hatırladım. Ben hatırlamadım.
Buraya gelmiştik tabii daha önceden.
Bak kimisi arabasını dışarıya koyuyor.
Doğru.
Ben burayı hatırlamadım.
Hatırlarsın şimdi birazdan.
Şu bisikletleri hatırladın mı? Bak şurada bisiklet.
Bak şurada bisikletler var. Sürmüştünüz ya.
Evet.
Şimdi hatırladın mı?
Evet.
Hava da bugün güzel. Bak burada da var, insanlar var ama çok kalabalık değil en azından burası. Orası çardaklı olduğu için kalabalık herhalde.
Buraya gitmeyelim ya.
Gidelim.
Hayır gitmeyelim.
Gidelim.
Ben vazgeçtim. Burası şey.
Gidelim.
He, parkın yanı da boş. <laughs> Otururuz oraya. Hadi bakalım.
Hem de burada yeni arkadaşım vardı.
Kapanış 9.
Kapanış 9, evet.
Onun anne burada yeni arkadaşım
Otomobil 45.
Kaç?
vardı.
Balıkların tazedir. <laughs> Oo.
Şurada kızarttım.
Evet. Şöyle bir turda kızarttı Birol. Bakın. Soğumasın diye kapattık. Şöyle balıklarımızı temizledik. Yıkadık. Mısır unu, tuz. Kızartmaya başladık. Nasıl olmuş Elif?
Güzel.
Nasıl olmuş Esila?
Güzel.
Limon sıksaydım.
Afiyet olsun.
Yok mu?
Yok. Yok annem, limon yok.
Ya.
Getirmedim.
Yok, getirmedim.
Arabada mı? Getireyim mi?
Getir.
Sen misin?
Getir. Götür götür. Çikolata kahve.
Yemeğini yiyince sıcak çikolata. Hadi.
Anne şuna sen biner misin?
Bunda mı?
Anne onu tilkili. Anne bak ne oldu? Yukarıda kaldı bak. Sana göstereyim mi bak anne. Anne ben sana göstereyim bak.
Şu salıncağa binmek istemiştik. Çocuklara yaş sınırı varmış. 14 yaşından altı olmuyormuş. Ben Elif'le beraber bineriz sanmıştım. Ama binemedik. Ama büyüyünce olur. Şimdi kızlar biniyor da onlar binerken biz de bakalım dedik.
Eskiden gel buradan daha iyi.
Tek kişi 50 TL'ymiş. İki kişi binmek zorundaymış.
Bak nereye Oradan bırakacak şimdi.
Anne bak sen de gör.
Baksana nereye çıktılar.
Ne olacak bak korkacaksın. Sen buna bineceksin mi bak.
Manzara izle biraz.
Anne bak gör şimdi. Göreceksin sen.
Ben orada kriz geçiririm. <laughs> Kriz geçiririm. Hadi gidelim.
Battaniye de yatırdım. Altında da var battaniye.
Git bayrak.
Hı.
Ne? Al.
Pikniğimizi yaptık. Kayınvalideme geldik. O da bize birer kahve yaptı şimdi.
Hayır.
Biraz ben üşüdüm. Montum da yoktu.
Elif gözümden de yiyorsun da.
Kolaya bak.
Şimdi ısınıyorum.
Gel otur anne.
Ben bir sigara içeyim gelip siz otur.
Tamam.
Ha şuraya koydum sigaramı. Var da içi de var. Oturun içi.
Geğirmesin.
Şöyle sıcak kahvemiz.
İyi üşüdün ha.
Bu senin mi anne?
Üşüdüm
Mont da
Bana bir
üşüdüm.
giymedin.
şuraya kal.
Hı?
Akşam olana kadar
Ya koyacak.
Evet.
küçük tüpümüzün vanası tıkalıymış.
Baba. Ne ben katılıyorum?
Aslında tüp doluymuş.
Baba.
Daha yeni
Baba.
Onu aç, onu aç
tüpçüye de gittim.
Baba.
tabağı koy.
Tamam anne.
Baba.
Aç aç.
Baba. Baba.
Anneciğim tamam. <laughs>
Baba.
Sen şu karşıya geçer misin Elif?
Tamam buraya.
Elif yanıma otur.
Orta vanasının gaz gelen yeri tıkalıymış.
Evet.
Onu değiştiler, cayır cayır yanmaya başladı. Tüpü de doluydu.
Aynen. Biraz geç pişirdi balığı.
Onun için biraz çok geçe kaldık.
Doğru. Neyse olsun.
Ama iyi pişirdik, yedik, güzel oldu.
Ama yedik, güzel oldu.
Evet, evet.
Şimdi de kahve içiyoruz. Kayınvalidemdeyiz. Birazdan eve geçeriz. İzlediğiniz için her birinize ayrı ayrı çok ama çok teşekkür ederiz.
Videolarımıza like koymayı unutmayın.
Evet.
Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Hoşçakalın, hoşçakalın.